Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Okullarımız yirmi dört Ağustos'ta öğretmenlerimizin seminer çalışmalarıyla iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına başlayacağı kesinleşti. otuz bir Ağustos'ta ise öğrencilerimizin de okullara dahil olmasıyla resmi bir şekilde açılacak. Şu anda öngörülen durum bu şekilde. Tabii okullar bu sene açılıyor otuz bir Ağustos'ta ama hiçbir şey normal bir şekilde işlemeyecek. Önlemler alınacak. Bu önlemler Bilimsel Danışma Kurulu tarafından açıklandı. Okullarda işleyiş nasıl olacak? Gelin bu videoda hep birlikte bunları inceleyelim. Şimdi sosyal mesafe bir metre olacak şekilde okullarda düzenlenecek ve dört metre kareye düşecek şekilde bir temizlik görevlisi temizlik alanlarından sorumlu olacak arkadaşlar. Bir okul yöneticisi müdür muavini olacak büyük ihtimalle Covid on dokuzdan sorumlu olarak görevlendirilecek, öğrencileri gözlemleyecek, aykırı durumları, aykırı durumlara hemen müdahale edecek. Okullarda yetmiş derece alkol içeren kolonya bulunacak. Maskeler için kapalı çöp kutuları mutlaka bulundurulacak arkadaşlar. Bununla birlikte okullar açılınca velilere iki nüsha bilgilendirme formu ve taahhütname imzalatılacak. Nedir bu taahhütnamede ne olacak? Eğer öğrenci boğazı ağrıyorsa, ateşi varsa, ishal gibi belirtiler varsa veli tarafından bu durum okul idaresine bildirilecek ve veli çocuğunu okula bu şekilde göndermeyecek. Bunun dışında sınıflarda yüz yüze oturulmayacak. Çapraz şekilde oturum gerçekleşecek. Sınıflarda aynı kişi aynı yerde oturacak. Öğrenci o gün için herhangi bir sınıf değişikliğinde bulunmayacak. Nerede öğrenim görmeye başlamışlar gün boyu orada öğrenimini devam ettirecek. Bu arada bakanlığımız sınıflarda yirmi yirmi beş kişinin bulunması gerektiği konusunda çalışmalar yapıyor. Bu durumda Türkiye'deki bütün okullarda ikili öğretime bir şekilde geçeceğimizi bize düşündürüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında beden, müzik gibi derslerde, beden eğitiminde, müzik gibi derslerde öğrenciler birbirleriyle çok karışıyorlardı. Etkileşim içerisinde bulunuyorlardı. Özellikle bu derslerde birbirleriyle öğrencilerin karışması önlenecek, bunun önlemleri alınacak. Teneffüsler bir zille birlikte bütün okuldaki öğrenciler Teneffüse çıkmayacak. Yani şöyle olabilir. Bir lise düşünün. Zil çaldı, teneffüs zili çaldı, dokuzuncu sınıflar çıkacak. Başka bir zilde onuncu sınıflar, on birinci sınıflar, on ikinci sınıflar belli bir sıraya dahil edilerek teneffüsler gerçekleşecek. Burada şu da var. Derslerde öğrenciler maske takacak. Öğretmenler de büyük ihtimalle maske takacak ve yüksek sesle konuşma yasaklanacak arkadaşlar. Buna da çok dikkat edilecek. Öğrenciler okula bırakılırken personel ve veliler maske takacak. Mümkünse aynı velinin öğrenciyi alması ya da bırakması sağlanacak. Özellikle bu anaokullarda oluyor. Anaokullarda çocukları veliler bırakıyor. Bu velilerin aynı kişi olmasına dikkat edilecek. altmış beş yaş üstü kişilerin de çocukları alması ve bırakmasının e, yasaklanması bekleniyor arkadaşlar. altmış beş yaş üstü kişilerin çocuklarla birlikte bu şekilde bir etkileşim içerisinde olmasının istenmiyor. Bunun dışında toplu etkinlikler yapılmayacak. Eğer yapılması gereken toplu etkinlik varsa bunlar da açık alanda yapılacak, kapalı alanlarda asla toplu etkinlikler gerçekleştirilmeyecek. Peki ilk dersimiz ne olacak? İlk dersimiz kovid on dokuz olacak. kovid on dokuzun bulaşma yolları, riskleri, korunma yolları nelere dikkat edilecek? Öğrencilere birinci gün bu konularda bilgi verilecek arkadaşlar. Okuldayken semptomu başlayan öğrencilerin en kısa sürede ailelerine haber verilecek ve bu semptom gösteren öğrenciler, bu semptomu gösteren öğrenciler hemen izole edilecek. Aileleri geldiği zaman ailelerine teslim edilecek. Yani buradan anladığımıza göre şöyle bir şey var arkadaşlar. Gelecek sene normal bir yıl olmayacak. Eğitim öğretim devam ederken birçok kurallara dahil olarak ve çok dikkatli bir şekilde eğitim öğretimi devam ettireceğiz. Alışılagelmişin dışında bir yıl yaşayacağımız aşikar. E, iki ay sonra ne olur ne biter bunu da kimse bilmiyor ama şu anda okullar bugün otuz bir Ağustos olsaydı bu şartlarda açılacağı öngörülmekteydi. Bakalım iki ay sonra bizleri ne bekliyor? İnşallah hayırlı bir şekilde bu virüsten kurtuluruz. Normal yaşantımıza döneriz diyorum arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceklerim sizlere bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.